Bakın gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç su yılı başından itibaren, yani Ekim'den itibaren, e, Ekim ayı başından itibaren toplam yağışların gidişatını görüyorsunuz. Mevsim normalleri kırmızı ile gösterilen eğri, e, geçen yıl yağışları ise bu mavi ile gösterilen eğri. Şubat ayındaki toplam yağış eksikliğini görebiliyorsunuz. Neredeyse yüz milimetreden daha fazla bir yağış eksikliği söz konusu. E, gidişatın da önümüzdeki bahar ve yaz aylarında da aynen devam edeceği gözüküyor. E, burada da ciddi bir e, kuraklık etkisi gözleyeceğiz. Ve daha koyu tondaki bütün renkler kuraklığı gösteriyor. Bakın hemen hemen ülkemizin tamamında bir kuraklık etkisi söz konusu. Kırmızı olan yerler çok büyük bir kuraklık. E, böyle turuncu olan renkler ise şiddetli kuraklıkları gösteriyor.
Başlangıcı Ekim iki bin yirmi iki olan iki bin yirmi üç su yılı başından itibaren ülke genelinde ciddi bir kuraklık söz konusu. Ülke genelinde yüzde elliler civarında bir yağış eksikliği olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Marmara bölgesi ve İç Anadolu bölgesinde yüzde elliler civarında, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinde yüzde kırklar civarında, Doğu Anadolu bölgesinde yüzde otuz yedi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise yüzde otuz birler civarında bir yağış eksikliğiyle karşı karşıyayız. Ülkemizin en fazla yağış alan bölgesi olan Karadeniz bölgesinde ise yüzde yirmi iki civarında bir yağış eksikliği söz konusu. Tabii bu yağış eksikliği bize özellikle büyük şehirlerimizin içme suyu temininde zorluklar yaşayacağımız günleri de beraberinde getireceğini düşünüyorum. Ee, İstanbul'da biliyorsunuz geçtiğimiz yıl bu dönemde barajlarında doluluk oranımız yüzde doksanlar civarında ise geldiğimiz noktada yüzde otuz beş otuz yedilere varmış bir rezervuar doluluk oranları söz konusu. Tabii İstanbul'un e, su temininin büyük bir kısmı, yüzde kırklar civarındaki bir kısmı yüzeysel su kaynaklarından temin ediliyor. Melen Çayı ve Yeşilçay regülatörlerindeki e, suların da önümüzdeki dönemde yağış eksikliğinden kaynaklı olarak azalması da gündeme gelebilir. E, bu nedenle önümüzdeki günlerde İstanbul'un tekrar susuz günlerine dönmemesi için e, gerekli e, tedbirlerin alınması gerekiyor. E, bulunduğumuz Bodrum'da da e, tabii e, su sorunu kronikleşme yoluna doğru gidiyor. E, Mumcular ve Geyik Barajı geçtiğimiz dönemde yüzde yüzler civarındaydı. E, şu an ise e, Geyik Barajı yüzde kırk dörtlere düşmüş durumda. E, bulunduğumuz e, Mumcular Barajı ise yüzde kırk yedilere kadar düşmüş durumda. Tabii bu iki barajdaki toplam su miktarı dahi bizim Bodrum'un içme suyunu e, teminini karşılamaya yetmiyor. E, biliyorsunuz Bodrum'da yeraltı e, suları da oldukça derinde, yeraltı sularından da faydalanamıyoruz. Kayıp kaçak oranları da çok ciddi oranlarda. E, dolayısıyla e, Bodrum'u e, bahar aylarının ve yaz aylarının gelmesiyle, turizm aktivitelerinin artmasıyla e, zor günler beklediğini söyleyebilirim. Şimdi zaten Bodrum'un e, mevcut durumda e, su temininde çok büyük zorluklar yaşanıyor. Tabii bu büyük bir handikap. Muğla biliyorsunuz e, Karadeniz bölgesine yaklaşan bir seviyede e, yağış alıyor. Çok fazla yağış almasına rağmen e, biz e, Bodrum'un içme suyu temininde zorluklar yaşıyoruz. E, bu ise bize e, kentsel altyapımızın yetersiz olduğunu gösteriyor. Eğer kurak dönemlerde iklim değişikliğinin etkileri de beraber geldiği zaman, turizm aktivitelerinin de arttığı zaman bize ilave e, stresler doğuruyor. Bunun karşılayabilmesi ancak ilave kaynaklarla mümkün. Bu ise bizim rezervuarları inşa etmemiz ve burada e, yeterli miktarda sularımız olmasıyla mümkün. Diğer taraftan bu topladığımız suları da e, kaybetmeden şehre götürmemiz lazım. Biliyorsunuz Bodrum'da sayıları binlerle ifade edilen patlaklar söz konusu ve bu patlamalar sürekli devam ediyor. E, Bodrum'un altyapısı zaten e, sorunlu olduğunu daha önce ifade etmiştik. E, şimdi bir yanda taşkınlar, bir yandan içme suyu temininde sorun, bir yanda ulaşımda e, altyapı ve üst yapı problemleri. Hepsini beraber düşündüğümüz zaman e, Bodrum'un e, ciddi anlamda bir e, kentsel altyapısını hazır hale getirmesi gerekir. Biliyorsunuz yaz aylarında ciddi oranda bir turizm aktivitesi söz konusu. iki yüz bin olan nüfus bir bir buçuk milyon oluyor. Dolayısıyla böyle bir su miktarını e, kente temin edilmesi lazım. Burada da en büyük rezervuar işte Geyik Rezervuarı. E, Mumcular Barajı'nda ise biliyorsunuz çoğu zaman e, su yeterli olmayıp bu bölgedeki tarımsal aktiviteleri karşılayabiliyor. E, Geyik Rezervuarı da e, şu anda yüzde kırklar, kırk dörtler civarında. E, yani stres sürekli giderek artıyor. E, Bodrum bu sorunu çözmediği sürece e, gelecekteki marka değerini koruması zorlanacak gibi gözüküyor. Biliyorsunuz gerek Mumcular Barajı'nın gerekse Geyik Barajı'nın rezervuarları çok amaçlı rezervuarlar. Geçtiğimiz dönemde sulama suyu ve kullanma suyu amaçlı tahsis edilen debiler şehre içme suyu e, amaçlı tahsis edilerek e, şehrin içme suyu teminindeki sorunların önüne geçilmişti. E, bu dönemde e, de ilave tahsisat olmaması durumunda yaz ayları ortasında Bodrum'un suyun tükeneceğini söyleyebilirim.